Bugün sizlerle, belki de modern elektroniğin en temel ama en çok gözden kaçan bileşenlerinden birini, diyotları konuşacağız. Cep telefonunuzdan bilgisayarınıza, televizyonunuzdan en basit şarj aletinize kadar aklınıza gelebilecek hemen her elektronik devrenin içinde, bu küçük ama güçlü eleman mutlaka bir yerlerde bulunur. Peki, nedir bu diyot? En basit tanımıyla, elektrik akımının tek bir yönde akmasına izin veren, ters yönde ise akımı tamamen bloke eden temel elektronik elemandır. Bu temel özellik, diyotları pek çok devrenin olmazsa olmazı yapar. Diyot, yarı iletken denilen özel malzemelerden üretilir. En yaygın kullanılanı silikondur. Peki bu yarı iletkenler neden bu kadar özel? Çünkü ne tam iletkenler gibi akımı serbestçe geçirirler ne de tam yalıtkanlar gibi akıma tamamen direnç gösterirler. İşte diyotun da tek yönde geçiriyor olması yarı iletkenlerin bu özel davranışı ile ilgili. Şimdi işin biraz daha derinine inelim. Bir diyotun iç yapısına baktığımızda, iki farklı yarı iletken malzemenin bir araya getirildiğini görürüz, P tipi ve N tipi. P tipi yarı iletkenler, pozitif yük taşıyıcıları olan delikler bakımından zengindir. N tipi yarı iletkenler ise serbest dolaşan negatif yüklü elektronlar içerir. Bu iki farklı bölge yan yana getirildiğinde, aralarında birleşme noktası, yani P N eklemi oluşur. İşte tam bu noktada, N tipindeki fazla elektronlar, P tipindeki deliklere doğru hareket etmeye başlar. Bu hareket, eklem bölgesinde yük dengesini bozar ve doğal bir potansiyel bariyeri veya engel gerilimi oluşturur. Bu bariyer, diyotun iletime geçmesi için aşılması gereken ilk engeldir. Bu engel gerilimi, diyotun yapıldığı malzemeye göre değişir. Örneğin, en yaygın kullanılan silikon diyotlar için yaklaşık sıfır nokta yedi volt, daha eski ve özel uygulamalarda kullanılan germanyum diyotlar içinse yaklaşık sıfır nokta üç volttur.
Bir diyotla çalışırken, onu iki temel şekilde besleyebiliriz: ileri yön ve geri yön besleme. İleri yön besleme yani forward bias, diyotun pozitif ucu olan anotuna, negatif ucu olan katotuna göre daha yüksek bir gerilim uyguladığımızda, bu gerilim potansiyel bariyerini aşar. Bu durumda diyot, akım akışına izin verir ve bir kısa devre gibi davranmaya başlar. Ancak, bu iletim sırasında diyot üzerinde sabit bir gerilim düşümü oluşur. Bu, tıpkı bir basamak gibi, giriş geriliminizden belirli bir miktarı kesip atar. Silikon diyotlarda bu düşüm sıfır nokta yedi volt civarındadır. Bir devrenin çıkış gerilimini hesaplarken, giriş geriliminden bu sıfır nokta yedi voltu çıkarmamız gerekir.
Az önce kullandığımız devre için bunu yaptığımızda beş volt eksi sıfır nokta yedi yapar ve direncin üzerinden geçen gerilim değerinin dört nokta üç volt olduğunu buluruz. Ters yön besleme yani reverse bias diyota tam ters yönde, yani katod ucuna gerilim uyguladığımızda oluşur. Potansiyel bariyeri daha da genişler ve diyot yalıtıma geçer. Bu durumda, ideal bir diyottan hiç akım geçmez, açık devre gibi davranır. Ancak, burada çok önemli bir detay var. Her diyotun bir limiti vardır ve bu limite, ters kırılma gerilimi, breakdown voltage, denir. Eğer ters yönde uyguladığımız voltaj bu değeri aşarsa, diyot bozulur ve genellikle kalıcı hasar görür. Bu yüzden, bir devre tasarlarken diyotun bu gerilim değerine dikkat etmek hayati önem taşır. Doğrultma yani rectification diyotların en yaygın kullanım alanıdır. Alternatif akımı doğru akıma dönüştürme, yani doğrultma işlemidir. Evlerimizdeki prizlerdeki akım alternatif akım olup, elektronik cihazlarımızın kullandığı akım ise doğru akımdır. İşte diyotların yaptığı bu dönüşüm sayesinde herhangi bir sorun yaşamadan cihazlarımızı kullanmaya devam ederiz. Yarım dalga doğrultucu, en basit doğrultma devresi, sadece tek bir diyot kullanılarak yapılır. A C sinyalin sadece pozitif kısımlarını geçirir, negatif kısımlarını ise bloke eder. Basit olmasına rağmen, sinyalin yarısını kullandığı için verimsizdir ve genellikle küçük uygulamalarda tercih edilir. Bu verimsizliği aşmak için tam dalga doğrultucu devreleri kullanılır. Bunlardan en yaygını köprü tipi doğrultucudur. Bu devre, dört diyottan oluşan özel bir düzenektir. A C sinyalin hem pozitif hem de negatif alternanslarını pozitif bir D C sinyale çevirerek çok daha verimli bir çıkış elde etmemizi sağlar. Tabii bu çıkışta hala küçük dalgalanmalar, yani ripple dediğimiz dalgalar bulunur. Bu dalgalanmaları yumuşatmak ve çıkışı daha saf bir D C'ye dönüştürmek için devre çıkışına bir kondansatör, filtre kapasitesi eklenir. Kondansatör, gerilimin tepe noktalarında dolar ve gerilim düştüğünde yükünü boşaltarak sinyali düzleştirir. Bu sayede cihazlarımız için daha kararlı bir güç kaynağı elde ederiz.
Bu sayede, diyotların en temel çalışma prensiplerini görmüş olduk. Devamında ise uygulamalı devre analizleri ve örnek çözümler sizleri bekliyor. Destek olmak için videoyu paylaşabilir ve yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.